Motorumuz olaydı daha iyiydi. Ne? Selamünaleyküm. Ya bir YBT yapayım abi. Bünyamin kendinden şüphe mi ediyorsun ya?
Ediyorum abi.
Söyle şey. 199.
Abi fotoğraf çekiyorum ben. Rezil etme bizi.
Tamam Adem Bey, hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Ha, şu 99'dan başlayalım. Seni de yapalım. 18. Adını da söyleyemiyorum. Kendine iyi bak.
Aslında var ya, burada hep devre yapsak çok güzel olur.
YBT'ni yapacağız. Biliyor musun lan TC'ni?
Biliyoruz abi.
Okuyor musun?
İkimiz de okuyoruz abi.
Yani söyle bakalım. Tamam, görüşürüz beyler.
Bu emniyet teşkilatımızın, polis arkadaşlarımızın Aksaray merkezde bulunan parkta kimlik kontrol yapması, denetlemesi, burada rahatsızlık veren şahısları uzaklaştırması çok güzel bir uygulama. Kendilerine bu özverilerinden dolayı teşekkür ediyoruz Aksaray halkı olarak. İnşallah böyle devam edecek. Güveniyoruz emniyet teşkilatımıza.
Arkadaşlar her zaman görüyoruz canım. Her zaman parklarda geziyoruz sağ olsunlar. Bunlar olmazsa bizim şeyimiz olmaz tabii. Sağ olsun hepsi geziyorlar burada. Güvenliğimizi sağlayırlar. Elinden gelenleri yapıyor arkadaşlar.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.